Selamlar, sevgiler. Anadolu Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şekli şahane elmalı kurabiye tarifi hazırlıyoruz. Dilerseniz yapım aşamalarına geçebiliriz. Elmalı iç harcımın videosunu daha önce paylaşmıştım. Kıştan kalan elmalarımızı böyle pişirip kavanoza koyup saklamıştık. Tarifini yine videonun alt kısmına eklerim. Oradan da dilerseniz bakabilirsiniz. Hamurumuz için malzemelerimiz yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin de kullanabilirsiniz. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, bir yemek kaşığı yoğurt. Bu malzemelerimizi güzelce krema kıvamına gelene kadar yoğuralım. Kurabiye hamurumuzun malzemelerinin mutlaka oda ısısında olmasına özen gösterelim. Özellikle tereyağımızın mutlaka yumuşak olması gerekiyor. Evet, hamurumuzu güzelce yoğurduktan sonra artık e, kuru malzemelerimizi ekleyebiliriz. Yarım su bardağı pudra şekeri, e, yarım çay bardağı da nişasta kullandım. Nişastanın buğday veya mısır olması fark etmiyor. Dilediğinizi kullanabilirsiniz. iki çay kaşığı da kabartma tozu kullandım. E, un olarak da toplamda üç buçuk su bardağın, üç buçuk dört su bardağına yakın un kullandım. E, tabii her zaman söylediğim gibi marka, unumuzun markasına ve kalitesine göre değişim sağlayacağı için yavaş yavaş eklemekte fayda vardır. üç su bardağını ekledikten sonra mutlaka kıvamını kontrol ettikçe yavaş yavaş unumuzu ekleyelim. Kurabiye hamuru hazırlarken kesinlikle hamurumuzu çok fazla yoğurmuyoruz. Bunu her zaman, e, tariflerimde belirtiyorum. E, ve kesinlikle çok sert bir hamur yapmıyoruz. Tabii ki çok yumuşak da olmaması gerekiyor. Şimdi kıvamını size göstereceğim. Evet, bu şekilde kıvamı olduktan sonra artık un eklemeyi bırakıyoruz. E, kurabiyemizden ceviz büyüklüğünde böyle parçalar koparıp e, yağlı kağıt serilmiş tepsimizin üzerine yerleştirelim. Aslında kurabiye boyutu e, tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Dilerseniz daha küçük, dilerseniz daha büyük de hazırlayabilirsiniz. Ben bu şekilde hazırladım. Dediğim gibi ceviz büyüklüğünde. E, ve piştikten sonra gerçekten çok güzel oldu. Zaten bu kurabiyenin şekli e, şahane. E, lezzeti deseniz e, o e, daha bir ayrı güzel. Ağızda dağılan e, muhteşem bir elmalı kurabiye tarifi. E, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. E, bu şekilde hazırlayıp e, pişirdikten sonra dilerseniz derin dondurucuda da saklayabilirsiniz. Ben o şekilde hazırladım. E, hava almayan saklama kaplarına koyup kaldırdım. E, dilerseniz sizler de o şekilde hazırlayabilirsiniz.
Böyle canınız kurabiye istediği zaman veya acil misafirlerinizde gerçekten büyük kurtarıcı oluyor. Hamurumuzdan en son böyle bir portakal büyüklüğünde parça ayırıyoruz. Üzerine böyle az az un ilave edeceğiz ve bunu en son kurabiyelerimizin üzerinde hem dekoratif amaçlı hem de böyle lezzet amaçlı kullanacağız bu kurabiye hamurunu. Böyle bayağı bir un ekliyoruz. Tam ölçmedim ben ama şimdi zaten size göstereceğim kıvamını. Böyle dalgan bir hamur olması gerekiyor. Böyle kıvamı kum gibi olması gerekiyor. Elimizle böyle güzelce küçük parçalara ayırıyoruz. Kesinlikle büyük hamur parçaları kalmasın lütfen. Evet, artık hamurumuz hazır. Kurabiyelerimizin üzerine böyle bir çay bardağı veya bir su bardağı ile bastıralım. Böyle orta kısımlarının açılmasını sağlayalım. O açtığımız kısma elmalı iç harcımızdan yerleştireceğiz. Dilerseniz bu aşamada çay bardağınızın alt kısmını birazcık sıvı yağ batırdıktan sonra kurabiye hamurlarınızın üzerine bastırabilirsiniz. O şekilde daha çabuk bırakmaz, bırakıyor e, kurabiye hamurlarını. Ben bu iç harcını böyle kıştan kalan elma, e, elmalarla hazırlamıştım. Dediğim gibi videosu kanalımda mevcut. E, onu da e, açıklama kısmına ekleyebilirim. Büyük kolaylık oldu ve gerçekten böyle çürümeye yakın elmalarımı da değerlendirmiş oldum. Evet, e, kurabiye hamurlarımızın üzerine böyle birer tatlı kaşığı kadar dolu dolu birer tatlı kaşığı kadar yerleştirelim. Evet, iç harcımda bir tepsi kurabiye için tam geldi. Böyle küçük kavanozlarda eğer hazırlarsanız tam bir tepsilik kurabiye ölçüsünde ona denk geliyor. Şeklini nasıl yaparsanız yapın hiç fark etmiyor. Yani tam bir tepsi kurabiye hamuru için tam denk geliyor. O şekilde hazırlayabilirsiniz iç harcınızı da. Evet, bütün iç harcımızı eşit bir şekilde kurabiyelerimizin üzerine yerleştirdikten sonra ayırmış olduğumuz o kurabiye hamuru parçalarımızı diyeyim, kum görünümlü. Onları da böyle bol bol olacak şekilde kurabiyelerimizin üzerine yerleştirelim. Böyle neredeyse elmalı harcımızın üzerini tamamen kapatacak şekilde diyeyim. Evet, bu aşamada fırınımızı yüz yetmiş derece alt üst ayarda ısınmaya bırakalım.
Evet, bütün, e, o hamurumuzu, e, kurabiyelerimizin üzerine bol bol böyle yerleştirelim. Ve önceden ısıtılmış fırınımızın, fırınımızda orta kısımda böyle kızarana kadar pişirelim. E, mutlaka güzel kızarmasına dikkat edelim. E, kesinlikle beyaz bırakmayalım. Bu, e, elmalı kurabiye çünkü böyle kıtır kıtır ve güzel kızardığı zaman daha lezzetli oluyor. Evet, gördüğünüz gibi şekli şahane, lezzeti daha bir şahane. Ağızda dağılan efsane kurabiyelerimiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Tariflerimin devamı için, e, kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizle desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kurabiyemin böyle, e, alt kısmını da sizlere göstereyim. Dediğim gibi güzelce kızarmasını sağlayalım lütfen. Ve iç dokusunu da sizlere gösterdikten sonra hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Başka bir tarifimde görüşmek üzere.